Türkiye'nin taleplerine karşı o, e, bir yumuşama zaten e, en başında vardı. E, Türkiye ile müzakereler yapılacak ve bir şekilde bunun e, ortası bulunacak türünden e, açıklamalar yapılmıştı görüşme öncesinde de. Türkiye haklı olarak e, talepleri var. E, Türkiye'nin taleplerine karşı e, bir olumlu yaklaşma var. E, ben de sanırım bu e, iki tarafın e, görüşmeleriyle beraber İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği e, yakın zamanda belki e, gerçekleşecek görünmekte. Türkiye taleplerinde haklı olduğunu karşı taraf da çok iyi biliyor. Ancak burada bir şey var. Türkiye, Finlandiya ve İsveç üzerinden işte terör örgütlerine destek veriyorlar. P K K terör örgütüne orada müsaade ediliyor diyerekten yapmış olduğu çıkış burada Amerika Birleşik Devletleri'ne verilen bir mesajdı esasında. Çünkü Amerika'nın Suriye üzerinde Y P G, P Y D terör örgütüne vermiş olduğu açık açık destekler bilinmekte. Türkiye'nin bu haklılığını Batı da çok iyi biliyor. Ben de yakın zamanda bir şekilde ara bulunup Türkiye'nin haklı taleplerine karşılık e, olumlu cevaplar verilerek yakın zamanda Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğinin gerçekleşeceği beklenmelidir.
Və biz, e, Mete bəy, Türk qardaş Türkiyənin <clears throat> burada öz milli maraqlarına söykənən e, yanaşmalarını görürük. Bir tərəfdən Türkiyənin istəkləri də belə bir e, belə bir iddialı istəklərdən getmir burada söhbət. Sadəcə özünə e, tələb etdiyini, öz haqlı olaraq nə istəyirsə bunu da açıqlayır. O şərtlər də burada var idi. Həm S dörd yüzlərlə bağlı nüanslar var idi. Siz də biraz əvvəl bir sıra məqamları bizə, tamaşaçılara, Azərbaycan auditoriyasına təqdim etdiniz. Həmçinin F otuz beşlərlə bağlı sanksiyalardan çıxarılması və F otuz beş qırıcılarının gətirilməsi məsələsi vardı və digər nüanslar. Və ortada fərqli fikirlər var. Bir fikir bu son keçirilən görüşlə bağlıdır ki, deyirlər ki, burada heç bir nəticə əldə olunmadı. Bir, bu məsələyə sizin fikrinizi bilmək istəyərdik. İkinci məsələ isə Türkiyənin NATOdan çıxarılacağına dair ortaya atılan iddialar məsələsidir. Hansı ki, bu da Qərbdən gələn informasiyalar sırasındadır, kütləvi informasiya vasitələrinin. Bu iki məsələdə sizin fikirləriniz bizim üçün önəmlidir.
Öncelikle Türkiye'nin F otuz beş projesinden çıkartılması zaten uluslararası hukuk açısından kanunsuz. Türkiye'yi S dört yüz almakla suçlayan ve bununla beraber F otuz beş projesinden çıkartan Amerika kendisi de biliyor ki Türkiye oradan daha önce hava savunma sistemleri talep etmişti. Türkiye'nin hava savunma sistemlerinin talebini karşılamayan Amerika Birleşik Devletleri'nin bu e, tutumu karşısında Türkiye haklı olarak önce Çin'e, akabinde Rusya'ya yöneldi ve S dört yüzü aldı. E, uluslararası hukuk açısından Amerika'nın yapmış olduğu bu e, tutarsızlığı en başta kendisi de çok iyi biliyor ve iç kamuoyu da Türkiye'ye e, Amerika'nın hava savunma sistemini vermediği için S dört yüze yöneldiğini bilmektedir Amerika'da. Ancak siyaseten Türkiye'yi suçlamaktalar.
E, bir de F otuz beş programından Türkiye çıkartıldı. Ancak e, Türkiye'nin oraya ödemiş olduğu binlerce dolarlık ücretin geri iadesinin nasıl olacağını hiç konuşmadı Amerika. E, Türkiye bununla beraber F on altı projesinde, yani yeni F on altıların alınması, mevcut F on altıların revize edilmesi konusunda bazı talepler oldu. Buna da en başta sıcak bakmayan Amerika son zamanlarda bunun olabileceği yönünde e, açıklamalar yaptı. Yani e, uluslararası kamuoyu açısından, Amerika iç kamuoyu açısından Türkiye'nin F otuz beş, S dört yüz ve F on altı konusunda haklı olduğunu esasında bilmektedir. E, ve bir şekilde Türkiye'yi de kaybetmek de istemiyorlar. E, ve Türkiye'nin NATO'dan çıkartılıp çıkartılmayacağı konusunda çeşitli talepler var. Türkiye öyle basit bir ülke değil, ha deyince de NATO'dan çıkartılamaz. Ee, eğer Türkiye NATO'dan velev ki çıkartılsa, Türkiye'nin alternatifleri elbette ki var. En başta Türk Devletleri Teşkilatı adım adım ete kemiğe bürünmekte. Ee, Azerbaycan ve diğer Türk devletleriyle beraber, Türk Cumhuriyetleriyle beraber e, Türkiye'nin alternatifleri elbette ki var. E, bunu Amerika'da bilmekte, Avrupa'da bilmekte. E, sonuçta uluslararası hukuk açısından ya da uluslararası kamuoyu açısından Türkiye'ye böyle blöfler yapılmakta. Ama Türkiye basit bir ülke değildir. Türkiye ha deyince NATO'dan çıkartılamaz. Velev ki çıkartılsa e, alternatiflerin olduğunu kendileri de çok iyi bilmektedirler.